Evet arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Zengin Fakir serisinin birinci bölümünü yapacağız. Neyse bir dışarı çıkayım. Bugün ne güzel bir gün arkadaşlar.
Oha lan. Şaka mı?
Ben de bir fakire bakayım abi. Ne yapıyor bu fakir? Fakir, orada mısın fakir?
Tabii efendim.
Buradayım, buradayım efendim. Zengin, lütfen bana para ver.
Sen niye işe başlamadın ha? Sen niye işe başlamadın?
Özür dilerim.
Gel şuraya, işe başla çabuk.
Kaç gündür işte çalışıyorum. 1 TL bile vermedin bana. Lütfen para ver.
Gel sana 64 tane para vereyim.
Çok fakirim.
Pis fakir seni.
Teşekkür ederim zengin. Şimdi restoranta çalışmaya gideceğim.
Hadi sen git restoranta da ben de izleyicilerimize şehrimizi göstereyim. Evet arkadaşlar, size şehrimizi göstereceğim. Bunlar Lamborghini. Ben çok zengin biriyim. Gördüğünüz üzere. Çok çok zenginim ben. Evet. Şöyle. Bu arabaya mesela, bu Lamborghini'ye bineyim arkadaşlar. Şöyle bir drive tuşuna basalım. Evet arkadaşlar, şehrimi tanıtacağım size. Burası manav arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burası da spor salonu. Burası otogaleri. Bura başkanlık arabası. Bura başkanlık binası. Şöyle göstereyim. Burada 1903 Q7 yazıyor. Ve üstte de böyle bayraklar var. Geri binelim arabamıza. Evet arkadaşlar. Bura hastane burası. Burası da arkadaşlar. Burası da. Evet, burası da
Konuş artık.
fakir, pis fakirin, kerizin çalıştığı restoran. Burası da garaj, gördüğünüz gibi böyle motosikletler, arabalar var. Burası polis karakolu arkadaşlar. Burası da otopark. Şöyle gidelim. Burası da okul. Burası da futbol sahası. Orada daha fazla hapishane var bu arada da. Hey! Pis fakir arabamı çalmış bir de.
Delidir, yakalayın. Deli.
Havuza girdi. Keriz seni.
Özür dilerim başkanım. Ben de sürmek istedim. Özür dilerim.
Pis fakir seni.
Lütfen affet.
Benden izin alman gerekiyordu.
Lütfen affet. Lütfen affet beni başkanım.
Affetmiyorum bak. Ne? Bana mı vuruyorsun sen? Görürsün sen şimdi.
Başkanım yapmayın, başkanım yapmayın. Başkanım sıkmayın başkanım.
Böyle öldürürüm seni. Adam olacaksın.
Pis fakir bir de arabamı çalmış. Görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar.
Bir de havuza girdi. Arabamı sürmeyi bilmiyor.
Şimdi gizlice onun evini soyacağım. Ne? Altına da yapmış. Hayır.
Şimdi onu gününü göstereceğim. Şöyle ilerleyelim. Gaza basalım ve tamamdır. Evimi kontrol edeyim. Bakalım etrafımı kontrol edeyim. Tamam, herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Neyse. Biraz bilgisayar başına oturayım bari. Şöyle gideyim. Biraz bilgisayar oynayayım. Neyse, bu kadar yeterli. Şu ışık da boşuna yanıyormuş. Onu kapatayım. Biraz da yemek yiyeyim. Nam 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 nam. O sesler de ne? Hey, o ateş ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen de kimsin? Hayır. Hemen söndürmeliyim evimi. Hayır, hayır. Hayır. Bunu kim yaptı? Bunu kim yaptı? Ona gününü göstereceğim. Paralarım. Paralarıma ne olmuş? Arkadaşlar. Pis fakir restoranda mı? O yapmış olabilir. He? Burada bir yer varmış.
Oha lan. Şaka mı?
Ben bunu nasıl fark etmem? Şimdi oraya takip edeceğim. Silahımla onun işini bitireceğim. O da kim? Bu tünel nereye çıkıyor? Buradan girmiş. Evimin arkasında bir tek fakirin evi var. O yapmış olabilir mi?
Tabii efendim.
Evinde değil. Tamam. Evinde değilse restoranda çalışıyor olabilir. O zaman evimi başka biri mi bu hale getirdi? Ben şu fakiri restoranta gidip kontrol edeyim. O yaptıysa onun işini bitireceğim. Hey fakir, ne yapıyorsun?
Efendim başkanım, çalışıyorum.
Çalışıyorsun ama şimdi üstündeki ne varsa ve envanterinde ne varsa bana at.
Tabii efendim.
Hadi. Toprak he?
Delidir, yakalayın. Deli.
Bunlar da ne?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ha?
Hayır başkanım, vurmayın. Başkanım.
Bir dakika. Ne yapıyorsun sen?
Hayır başkanım, özür dilerim. Özür dilerim. Başkanım, başkanım.
İşten kovuldun fakir. Bir de mutfağı kırıp böyle eşyaları bana atarsın. He? Sen görürsün fakir. Bir de restorantın mutfağına zarar verdin he?
Başkanım lütfen kapatın. Başkanım yürü gidin Allah aşkına ya.
Neyse arkadaşlar. Evime gideyim. Bunlar da ne ya? Çok boş şeyler verdi bana. Bana silah çektiği için onu işten kovdum arkadaşlar. Şöyle attık eşyalarımızı. Bir evime gideyim bari. Çok acıktım ya. Fakiri de kontrol edeyim. Ne? Bu da ne? Bu da değişmiş. Fakir, sen nasıl bunu yapamazsın fakir?
Tabii efendim.
Orası benim evim, anladın mı?
Başkanım efendim. Evinizi düzenliyordum başkanım.
Evime izinsiz. Hayır, para sandıklarım. Bunu yapamazsın.
Başkanım.
O nerede? Evet, buradan kaçtı. Şimdi işini bitireceğim. Fakir. Gel buraya çabuk. Burada olduğunu biliyorum. Hayır, o burada değil. Çıkayım bari. Burada saklanıyor mu yoksa? Hayır. Onu aramayı bırakıp bir an önce... Ne? Hayır, hayır, evimde durmam lazım. Evimde durmam lazım. Gel buraya, gel.
Başkanım, başkanım.
Gel buraya. Hayır, hayır. Mermileri ıskaladım. Bu arabamı çaldı. Kapımı da açık bırakmış. Sen görürsün pis fakir. Ne? Bunu nasıl yapar? Bu hala duruyor. Neyse, şu paraları envanterime alayım. Evet, aldım. Ne oluyor? Bir şeyler mi oluyor yoksa? Neyse. Üst kata çıkayım. O hep buradan girip bunları yapıyor. Burayı da kapatayım bari. Ay, buradan da evime örümcek falan girerse karınca da girer. Neyse, burayı bir gün düzelttiririm.
Evet. Şimdi biraz bilgisayarla oynayayım. Şu ışığı da yakayım. Evet. Öf ya, canım sıkıldı. Uyuyayım bari. Uyuyorum. Çok keyifli bir uyku.
Evet.
Of be, çok güzel bir güne uyandım arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim. Sandıkların hepsini kontrol edeceğim ve evime güvenlik önlemleri yapmalıyım. Ne yapmam lazım? Neyse, bugün hangi Lamborghini'me bineyim arkadaşlar? Şöyle bir bakayım. Ne? Burada bir Lamborghini eksik.
Oha lan. Şaka mı?
Hayır fakir. Senden bıktım artık. Hey fakir, gel buraya çabuk.
Hayır.
Hayır.
Dur. <laughs> Hayır, buna izin veremem. Başkanım yapmayın.
Hayır, çok kötü bir nişancıyım.
Yapmayın. Başkanım yapmayın. Başkanım, başkanım.
Gel buraya, gel buraya. Hayır.
Başkanım.
Hayır. Hayır.
Başkanım vururum birine.
Gel. Gel.
Tamam başkanım, teslim oluyorum. Bütün paraları atacağım, lütfen affedin.
At çabuk.
Abi efendim.
Tamam başkanım.
At yere.
Buyurun başkanım. Lütfen affedin beni.
Sen